Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Zahid'le birlikte e, süper kahramancılık oynuyoruz arkadaşlar.
İlk bir şey diyeceğim arkadaşlar. İlk defa Roblox videosu çekiyoruz seninle. Woohoo!
Ha, bu arada bu ikinci video.
Yaşasın.
Ha doğru, üçüncü videodu.
Oğlum Squad Busters çektik ya o kadar.
Ha doğru. <laughs> Dur şeyin, bu arada Su Busters'ın sesi gelmemiş.
Tamam hadi. Ve evet biliyorum.
Haberin olsun.
Ee, Hüseyin sen kahraman ol, ben kötü olayım.
Tamam, ben ne olsam?
Bu arada e, yeni kahraman gelmiş. Elektro gelmiş.
Elektro mu gelmiş?
Elektro gelmiş.
Ben mi olsam şey neydi?
Hayır sen kahraman.
Doktor Octavius olurum.
Hayır sen kahraman olacaksın. Doktor Octavius kötü sayılıyor bu.
<laughs> Biliyorum. Ben ne olsam?
Doktor Octavius bu arada bazı filmlerde iyi olmuştu.
Hmm. Ben ne olsam arkadaşlar?
Ki filmde
Kararsız kaldım he. Gerçek.
bu arada birbirimize söylüyoruz ne olduğumuzu. Ben Elektro oldum.
Tamam, ben ne olsam ya? Hadi ben de Flash olayım.
Hadi. Flash. Tamam. Bu arada Elektro da ışınlanabiliyor.
Elektro ışınlanabiliyor mu?
Bu oyun da ışınlanabiliyor.
Hmm.
Özgürlük heykeline gel. Özgürlük anıtına gel.
Ama oraya nasıl geleceğim?
Özgürlük heykelini bulup gel.
Deniz var. Deniz var.
Oğlum özgürlük heykeline gel işte. Yüzerek de olsa gel işte ya. Uç, uçabilen karakter.
Aa, buldum.
U, uçabilen.
Boş ver, bir şey olmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi Allah. Allah.
<laughs> Gel buraya. Bak ışınla sadece bir şey göstereceğim. Gel.
Neredesin?
Buradayım.
Hani? Havada mısın?
O lan ön tarafındayım.
Ön tarafında. Havada. He tamam, buldum.
Oğlum koşarak gitsene işte.
<laughs>
Ha bak ışınlanayım mı?
Hı. Aa, tamam başladı. Huu.
Sen gel. Ya koşma ya. Adam gibi dövüş.
Ha, ne oldu? Ya ay, Hindistan cevizi içtim tadına bakmak için.
Yo.
Çok kötüymüş.
Suyun üstünde siyah bir şey var mı?
Var sanki. Gördüm de. Allah Allah, hiç görmüyoruz ya.
Bak sana havalı...
Allah Allah. Neredesin ya?
Hüseyin gel sana havalı bir hareket yapacağım. Gel.
Bum bum bum.
Bak havalı bir şekilde saldırayım mı? Bekle, bu değil.
Hı.
Bu.
Al. Bilgisayarı bozdum be. <laughs>
Nasıl?
İyi.
Hadi öldürsene beni. Hı? Hı?
Ya bu ateş etmiyor. Ya bu ateş etmiyor.
Hoppa. Oğlum o, onun kasırga kolları var. Bu arada seni ben öldürmedim. Seni öldüren adamı öldüreceğim. Aha tamam. O adam elektrik ver. Işınlandı şerefsiz.
Ya görünmez kadın olacağım be. Bu ne?
Kadın.
<laughs>
Tamam. Bu arada gerçekten görünmez kadın çok güçlü.
Biliyorum. Aa, ooo!
Denedin mi?
Şey neydi? Güzelmiş de.
Bu arada bu adamın kafasını şey yaparak şey yapabiliyor.
Testereyle. Aa, bu uçabiliyor. E.
Yok. Oğlum özgürlük anıtına gel.
Nerede?
Oğlum özgürlük anıtına gelir misin?
Tamam, bakıyorum nerede olduğunu.
Hocam takım olalım. Takım olalım.
Ben görünmez kız. <laughs>
Ya oğlum gel şuraya.
Ha tamam, gördüm. Görünmez kız geliyor.
Ya oğlum görünmez olma, doğru düzgün gel şuraya.
Ya hayır, görünmez kadın diyorum. İsmini söylüyorum, sen de hemen bağırma ya.
Neredesin? Iron Man geldi buraya. Biz görünmez kadın bekliyorduk.
Dur tamam tamam.
Iron Man geldi.
<laughs>
Ben Iron Man'e dalıyorum şu an.
O ben değilim ki. Va.
Oo, Iron Man çok kolay öldürdü. Sen misin o?
Yo. Hangisi?
Oğlum sensin bu.
Sen uçabiliyor musun?
Lan evet. Neredesin? Bak buradayım.
Tamam.
Gördün mü, uçabiliyorum. Dalma dalma. Oğlum neredesin? Ya görünmez olma. Adamlık değil ki bu.
<laughs>
Hadi bir daha görünmez olsana bir. <laughs> Vuruyorum ki.
Hayır.
Her türlü vuruyorum ki. Görünmez olsan olmasan fark etmiyor bana. Oğlum sakin. He, uçtun değil mi?
Ya oğlum adam gibi çık şuraya ya.
Bubum. Neredesin be? Hiç kimse yok burada.
Buradayım.
Al. Kalkan gücü.
Girin. Oha! Kalkanım benim gö- Aha.
Ya bu ateş etmiyor mu ya?
Şu an videodayız değil mi?
Evet.
Arkadaşlarla niye konuşmuyoruz?
Evet arkadaşlar, sizi unutmuşum. Bu sefer ben e, şey
Oğlum. Sen de kötü ol, takım olalım.
tamam ben de kötü olacağım. E, ne olayım? Ha arkadaşlar biraz
Ama uçan bir şey o. Uçan bir şey o.
tamam uçan sen bir şey.
Bak şey o neydi? Kum adam.
Kum adam tamam. Kum adam uçuyor mu ya?
Toz olup oğlum toz olup uçuyor ya.
Torulup uçuyor mu?
Toz olup.
Ha tamam, toz toz.
Flash benden kaçmaya çalışıyor. Koşma bana. Aha şu. Oha adam suyun üstünde koş. Aa bekle geliyorum buradayım.
Hı, tamam benim.
Oha.
Selam.
Ne yapıyorsun oğlum? Selam. Yok. Merhaba. Oha havadayken ışınlanabiliyorum. Hüseyin baksana.
Hı hı.
Havadayken ışınlanabiliyorum. Savaş V S atalım mı?
Tamam.
Hadi. Bir, iki, üç, hadi.
Hop. <laughs> O sırada.
Oğlum vursana. Bay bay. Hadi gel. Gel. Adam sen yere gel. Neredesin?
Ya. Of tamam.
Bak cesedine vuruyorum. Oha örümcek adamın ortaya giriş şekli. O sırada benim onu öldürüş şeklim.
Senin, senin aldığın elektro mu?
Benim karakterim, şu an seçtiğim karakterin ismi Elektro.
Ha.
Adamın bir canı kaldı. Heh, gördüm.
Oğlum elektro aşırı güçlü. İstediğin karakterle gel, beni öldüremez.
Ya ben hangi savaşçı seçiyorum?
İstediğin karakteri seç, beni öldüremez.
Bulamıyorum ki.
Hüseyin ya aynı karakteri seçme yok.
Hangisi?
Oğlum mal mıyım ben? Üstümde ismim yazıyor.
<laughs>
<laughs> Hüseyin ben mal mıyım? Hüseyin başka karakter seçer misin?
Tam reset çekiyorum. <laughs> Reset, reset.
<laughs> Tamam, işte. Oo Flash severiz abi. Sen koşsan koşmasan fark etmiyor abi. Ben koş. Oha Flash beni öldürdü.
Flash seni öldürür.
Tamam Flash seçeyim. İstersen o adam yetenekliydi. Sen Flash seçtin.
Tamam sen Flash seç. İstediğin kadar öldürürüm.
Hayır ben elektro seçtim. Öyle bir şey yok.
Ee. Ee.
Sen istediğini seçeceksin. Elektro benim abi. Tamam ben özgürlük anıtını gördüm. Sen?
Ben daha Flash oldum.
Tamam.
<laughs> Seni öldürürüm ben diye.
Ben özgürlük anıtına gidiyorum.
Ben de görme.
Oraya doğru uçan bir elektro var mı?
Evet.
O benim.
Bir... Ha, tamam şimdi geliyorum.
Görün, görünmez kadına dalıyorum.
Huu, görünmez kadın var burada.
Oğlum adam hasar yemiyor. Adam hasar yemiyor.
Ya ama bu ateş etmiyor ya.
Bak.
Bu gerçekten ateş etmiyor.
Gel gel gel. Oha bu ne?
Sadece koşabiliyor. Oh.
Oğlum üstüme doğru koştuğumda zaten öl... Benim, ben hasar yiyorum üstüme doğru koştuğumda. Oğlum tak, gel takım olalım. Şu görünmez kadın ikimizi de parçalıyor.
Nerede görünmez?
Gel burada bir toplantı yapalım gel.
Allah.
Bekle ben onu indireceğim.
Beni nasıl al?
Oha! Bu nedir? Bekle bekle nerede o?
Ya sen miydin?
O görünmez, o görünmez, o görünmez, o görünmez.
Görünmez oldu.
Ben göstereceğim onu. Ona güç neymiş?
Oh.
Güç. Yakınımda durma.
Ah öldüm.
Yakınımda durma.
Ha. Seni de öldürdü değil.
Öldün.
Tamam ben şey Deadpool oldum.
Oğlum ikimiz de ikimiz de elektro olalım hadi.
Tamam ikimiz de elektro.
İkimiz elektro olarak herkese dalalım. Birbirimiz.
Tamam mı?
Tamam, ikimiz elektrik oldu.
Ben, ben özgürlük anıtını gördüm.
Evet arkadaşlar, şey son bir dakika sonra videoyu kapatıyoruz he.
Neden?
Şey neydi, çok şey. Çok durunca video hemencik kapanıyor.
Ha. Hüseyin elektroksun değil mi?
Evet, elektriğim.
Şu an gel özgürlük anıtının oradayım.
Ben orayı bulmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada ilk defa e, bilgisayardan Roblox oynuyorum.
Doğruysa devam.
Ha- haberiniz olsun.
Dur etrafta mısın diye denedim. Etrafa flash geldi. Evet etrafta değilsin. Doğru söylüyorum. Görünmez kadın olup görünmez olduğunu sandım.
Orada aşağıda görünmez kadın var, görürüm.
Hani nerede?
Özgürlük Allah pili azalıyor. Allah.
Özgürlük anıtının aşağısında ben varım.
Bunu nasıl? Heh, burada. Allah. Heh, arkadaşlar. En azından şey kırılmadı. Pili azalıyor. Ya şu taraf mı? He. Pil azalıyor. Hemen şey yapalım.
Hüseyin hadi.
Tamamdır.
Özgürlük anıtının meşalesinde
Pilini takıyorum bilgisayarının. Şunu şöyle takmam lazım ama.
hadi.
Şöyle.
Hadi gel.
Allah kapandı. Dur. Dur, pili azaldı azaldı. Azalıyor da.
Video devam.
Allah. Ya dur, ben daha gelemem.
Video devam ediyor.
Şarjımı takıyorum. Of. Ha tamam oldu.
Senin video devam ediyor değil mi?
Devam ediyor ama az sonra kapanabilir.
Oğlum bir konuş arkadaşlarla ya. Bu yüzden abone olmuyorlar. Bu arada izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Abone olun.
Aa, sen onu mu diyorsun? Kaç abone olduğumu fark etmedin mi?
yirmi altı.
Ha, fark etmiş. <laughs> Telefon da ısınmış ha.
Ya oğlum neredesin? Yeter artık. Gel şuraya ya.
Ben şey değilim ki, özgürlük şeyindeyim.
Sen mi?
Ben aşağıdayım.
Ha.
Ha? <laughs> Selam. Görünmez kadın orada mı?
Selam.
Aa, Iron Man. Ay örümcek adam, örümcek adam.
Hani lan? Dur. Çekil çekil. Çekil şey basacağım. Ee, özel vuruş basacağım. Çekil.
Allah.
Maalesef sana geldim Hüseyin. Bekle, kapattım vuruşu. Yakınımda olma.
Tamam.
Yani en azından aramızda duvar olur.
Dur ben de oradan yapıyorum.
Tamam ben de yapıyorum. Bekle. Oğlum bana.
Aa sen bana yapıyorsun. He. Tamam.
Tamam vuruyorum. Biz bunu böyle. Dur yardım et. Yardım et.
Tamam dur ya he.
Bekle. Can doldurmam lazım. O yüzden beni koru.
Tamam. Dur şu Allah.
Benim canım. Ne yapıyorsun?
Ya sen ne yapıyorsun? Hı.
Ya ben örümcek adam mıyım sence sana ağ atacağım?
Can. <laughs> Aa dondum. Aa dondum. Aa ışınlanacağım.
Bekle.
Al.
Bekle o adamı indireceğim ben. Tamam.
Dur ben uçarak oraya gidiyorum.
Artık sana kolay. Oğlum adam sen yukarı çıkınca galiba aşağı indi. Yo burada değil.
Aa burada burada. Aşağı indi, aşağı indi.
Gördüm gördüm suya indi. Burada ölür.
Çekin çekin.
Oğlum ben onu indiririm.
Ben öldüm.
Yanlışlıkla sana vurdum. Vallahi sana yanlışlıkla.
Hayır, örümcek adam öldürdü beni.
Ha. Yanlışlıkla sana vurdum sen.
Doktor Octavius oldum.
Tamam. Ama uçabilen de şöyle.
Yüzerim. <laughs> Yüzerim.
Çocuğa çok yavaş gidiyorsun orada. Hüseyin bak bu videoyu YouTube'a yükle. Arkadaşlar neden böyle dediğimi çoğunuz bilmiyor. Hatta hiçbiriniz. Çünkü önceden biz e, üç tane Minecraft videosu çektik.
Minecraft videosu çekmişim.
E, daha birkaç dakika önce çektik. Video çok kötü olunca değiştirdik, bunu yükledik. Hatta da, önceki videoda baş, e, yüklemediğimiz videoda şey, şey yapmıştık.
Allah öldüm be.
E, kasırga olmuştu.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Şey neydi? Abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyoruz.
Like atın, bildirimleri de çalın.
Ve abone de olun. Yorum da atın ne?
Oğlum aboneyi milyon kere söyledim.
Evet, abo- abone olun ve yorumlar atın.
Hüseyin, üç dediğimde videoyu kapat.
Görüşürüz. Ne?
Üç dediğimde videoyu kapat demiş.
Tamam. üç.
Tamam. iki, bir.